Bismillahirrahmanirrahim. Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim ve sevgili gençler. Hazreti Mehdi Aleyhisselatu Vesselam'la ilgili olan araştırmalarımıza devam ediyoruz. Bugün yine çok ilginç birkaç tane rivayet ve hadis nakledeceğiz. Peygamberimizin ehli beytinden, ehli beyt imamlarından nakledilen birkaç tane hadisi sizlere sunmaya çalışacağız. Elbette Ramazan ayıyla ilgili olarak, mübarek ayla ilgili olarak nakledilmiştir. Ve birkaç tane rivayette bu konu üzerinde durulmuştur. Rivayetlere göre Ramazan ayının içerisinde insanlık tarihinde hiç gerçekleşmemiş bir olay gerçekleşecek ve hem güneş tutulması hem de ay tutulması gerçekleşecektir. Bu olay Hazreti Adem'den Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadarki dönemde gerçekleşmemiş bir olay olarak vurgulanmıştır. Sadece Hazreti Mehdi'nin zuhurundan önceki bir dönemde gerçekleşecektir ve bu olay gerçekleştiği zaman Hazreti Mehdi'nin zuhuru ve çıkışı ve kıyamı çok yakın demektir. Birkaç yıl önce güneş tutulması ve ay tutulması olmuştu. Ancak tam olarak hatırlamıyorum, Ramazan ayında mıydı, başka bir ayda mıydı? Eğer lütfederseniz, zahmet çekerseniz, bakarsanız memnun kalırız. Bizimle de paylaşırsanız ayrıca şükranlarımızı sunarız. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi rivayetlere, hadislere geçiyoruz ve teker teker hadisleri okuyacağız. İmam Muhammed Bakır şöyle buyurmuştur. Kaim'in kıyamından önce, yani Hazreti Mehdi'nin kıyamından önce Hazreti Adem'in yeryüzüne inişinden o zamana kadar gerçekleşmemiş olan iki ayet olacaktır. Hazreti Adem'den Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadar gerçekleşmemiş bir olaydır bu ve ayet olarak geçmektedir. Gökyüzü ayetlerinden olarak geçmektedir. Tabi kıymetli kardeşlerim, Hazreti Mehdi ile ilgili olarak Fussilet suresinde bir ayeti kerime var. Hemen onu bulup sizlere arz edelim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Yakında onlara ufuklarda ve kendi nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Nihayet hakkın ne olduğu onlara aşikar olacaktır. Bu ayetle ilgili olarak nakledilen bir takım rivayetler var ve bu rivayetlerde bu ayetin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan önceki gerçekleşecek olan bir takım gökyüzü ayetlerine işaret ettiği vurgulanmaktadır. Ayette buyruluyor ki biz onlara ayetlerimizi ufuklarda, gökyüzünde ve nefislerinde, kendilerinde göstereceğiz. İşte şu olay da, şu bahsedilen olay da bunlardan birisi olabilir. Evet, Fussilet suresinin 53. ayeti kerimesi. Bakmak isteyen kardeşlerimiz bakabilirler. Evet, tekrar dönüyoruz. İmam Muhammed Bakır selamullah aleyh şöyle buyurmuştur. Kaim'in kıyamından önce Adem'in yeryüzüne inişinden o zamana kadar gerçekleşmemiş olan iki ayet olacaktır. Dikkat ederseniz bu rivayette de ayet kelimesi geçmektedir. Biraz önceki okuduğum ayetin içerisinde de yine ayetler kelimesi geçmektedir. Onlar Ramazan ayının ortasında güneş tutulması ve sonunda da ay tutulmasıdır. Bir adam şöyle dedi: ey Allah'ın Resulü'nün oğlu, güneş tutulması her zaman ayın sonunda ve ay tutulması da her zaman ayın ortasında olur. İmam şöyle buyurdu: ben senin söylediğin şeylerden daha fazlasını biliyorum, ancak bunlar Adem'in yeryüzüne indiği zamandan beri gerçekleşmemiş olan iki ayettir. Dolayısıyla bu olay çok önemlidir, çok farklıdır. İnsanlık tarihinde, dünya tarihinde ilk defa böyle bir olay gerçekleşecektir. Ramazan ayının içerisinde hem güneş tutulacaktır hem de ay tutulacaktır. Güneş ne zaman tutulacak? Ramazan ayının ortasında güneş tutulması gerçekleşecektir. Tabi Ramazan ayının ortası olunca 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 gibi Ramazan ayının günlerinin içerisinde olabilir. Ortası deyince tam 15 olması gerekmiyor. Hakeza Ramazan ayının sonunda da ay tutulması gerçekleşecek. Sonu da 29. gün anlamına gelmez. Belki 25, belki 26, 27, 28 bu günlerden birisinde de olabilir. Ayrıca 29. gün zaten ay görünmez, hilal görünmez. Dolayısıyla bu olaylar Ramazan ayı içerisinde gerçekleşecektir.
Evet kıymetli kardeşlerim, İmam Cafer Sadık şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının 13'ünde ve 14'ünde güneş tutulması Hazreti Mehdi'nin aleyhisselam kıyam alametidir. Evet, İmam Cafer Sadık da gün olarak veriyor. Ayın tutulmasına işaret etmedi bu rivayette ama güneşin tutulmasına işaret etti. Güneşin hangi gün tutulacağını buyurdu ve 13'ünde ve 14'ünde güneş tutulması gerçekleşecek şeklinde buyurdu. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bu iki rivayetten şunu anladık. Ramazan ayının ortalarında 12, 13, 14, 15 yani bu günlerde güneş tutulması gerçekleşecektir. Ve sonunda da ay tutulması gerçekleşecektir. Şöyle bir soru gelebilir, şöyle bir soru aklınıza takılabilir. Bu Ramazan ayında mı? Şu içinde bulunduğumuz Ramazan ayında mı? Bundan sonraki Ramazan ayında mı olacak? Böyle bir soru gelebilir aklınıza. Bunu bilmiyoruz. Her şey Allahu Teala'nın takdirinde. Allahu Teala ne zaman isterse o zaman gösterecektir. Evet, buna benzer başka rivayetler de var ama bu rivayetlerle bazı noktaları çelişmektedir. Örneğin İmam Muhammed Bakır'dan nakledilen bir rivayette İmam Muhammed Bakır şöyle buyurmuştur. Bu işten önce ayın 5'inde ay tutulması ve ayın ortasında da güneş tutulması olmak üzere iki ayet olacaktır. Burada ay tutulmasını Ramazan ayının başında zikretti. Yani 4. 5. günlerde olacak şeklinde buyurdu. Dolayısıyla bir önceki rivayette Ramazan ayının sonunda ay tutulması gerçekleşecek demişti. Onunla çelişmektedir. Ancak güneşin tutulması, güneşin Ramazan ayının içerisinde tutulması meselesi ise yine ortak konudur. Bir önceki rivayette bu rivayet uyum içerisindedir. Yine başka bir rivayette de İmam Cafer Sadık şöyle buyurmuştur. Kaimin kıyamından önce Ramazan ayının 5'inde güneş tutulması olacaktır. Bu rivayette de bir önceki rivayette nakledilen güneşin Ramazan ayı içerisinde ortasında tutulacak diye nakledilen rivayetle çelişmektedir. Yani bu rivayette güneşin Ramazan ayının başında tutulacağı nakledilmektedir. Önceki rivayette ise ortasında tutulacağı nakledilmişti. Bu ikisi birbiriyle çelişir gözükmektedir. Ancak bunu şöyle toparlamak mümkündür, şöyle izah etmek mümkündür.
Belki de Hazreti Mehdi'nin aleyhissalatu vesselam zuhurundan önce birkaç tane güneş tutulması olacaktır. Ve birkaç tane ay tutulması olacaktır. Yani güneş tutulmasının birincisi Ramazan ayının başında gerçekleşecektir. Güneş tutulmasının ikincisi ise ortalarında gerçekleşecektir. Hakeza ay tutulmasının birincisi başlarında gerçekleşecektir. Ramazan ayının baş tarafında gerçekleşecektir. İkincisi ise sonlarında gerçekleşecektir. Belki de bu olaylar iki tane ayrı Ramazan ayında olabilir. Belki de aynı Ramazan ayı içerisinde gerçekleşebilir. Ancak şunu söylememiz mümkündür ki kesinlikle Ramazan ayı içerisinde hem güneş tutulması hem de ay tutulması gerçekleşecektir. Ve bu olay kesinlikle Hazreti Mehdi'nin zuhurunun ve kıyamının alametlerinden birisidir. Dolayısıyla Ramazan ayı içerisinde güneş ve ay tutulduğu zaman Hazreti Mehdi'nin zuhurunun ve kıyamının çok yakın olduğunu algılayabiliriz. Çok yakın olduğunu çıkarabiliriz. Evet kıymetli kardeşlerim ve sevgili gençler, videolarımızı kardeşlerimizle paylaşalım, dostlarımızla paylaşalım. Daha çok gençlerimize ulaşalım, gençlerimize ulaştıralım. Gerçek Hazreti Mehdi'yi tanımalarına yardımcı olalım. Birçok gencimiz var, birçok insanımız var. Gerçek Hazreti Mehdi'den haberdar değillerdir. Yalancı Mehdi'leri görüyorlar. Onların yalanlarından dolayı Mehdilik inancından soğuyorlar. Bu tür videoları paylaşırsak belki bir nebze olsun bu konuda bir katkınız, bir katkımız olmuş olabilir. Her türlü yardımınızdan, desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum. İlgi gösterdiğiniz için ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.